Instagram'dan Nudatan oldu mu? Adam hem ünlü hem de evli hem de çocukları var. Daha önce hiç birisini aldattın mı? Cinsel olarak. <laughs> Enes Batur'la aranda arkadaşlık dışında bir şey yaşandı mı? hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi çok da anlatmama gerek yok. Şu an yalan dedektörüne bağlıyım. Ve çok da bir şey söyleme gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten makine benim yerime her şeyi söyleyecek. Evet, bir YouTuber olduğunu kanıtlamak için bu makineye bağlanman gerekiyor yani. Bu evet. YouTube piyasasında önemli yere gelmiş herkes bu makineye, makineye bağlandı. bağlanır. bağlandı. Bir böyle sorgusal her şeyi dökmek lazım ortaya. Enes. Soru ben onu bağladım. Heyecanlı. İbrahim Bey de heyecanlı gibi görünüyor şu an değilmiş. <laughs> dürüst müsün? Dürüstüm. Dürüstüm derken bir dürüst değilsin. Hayır, dürüst olmaya çalışacağım. Şu an değil. Şu an değil. <laughs> patır patır döküldüğünde sorular. Göreceksin dürüst müyüz değil miyiz? Korkuyor dürüst. musun? Sorayım mı sana soruyu? Korkmuyorum. Sor ya başla. Sorabilirsin. Evet, Ejenaz sürekli yalan makinesine bağlansın da hadi Ejenaz'ın yalanlarını yakalayıp gülelim istiyorsanız bu videoyu beğenin ben anlarım bir daha çekerim. Kaç like istiyorsun? 150 bin. 150 bin. Oo, coşmuşsun <laughs> Ha, benim like'larım like çok iyi. 18 19 like istiyordun. Şimdi 150 bin like istiyorum. Hazırsan sana soracağım <laughs> Hazırım, soruları. Hadi başla. Şimdi neymişsin? Avcı mı yoksa almaymışsın göreceğiz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Instagram'dan hiç erkeklere yürüdün mü? Yürüdüm. Niye böyle? A, direkt söylüyorsun ya. Kime yürüdün lan? Niye yürüdün? Evet veya hayır diye cevap verelim. Evet. TR'de kızlar yürümez. Bunu bilmiyor musun? Bu bir kural yani. Keşke yürüseler ama yürümüyorlar. Allah Çünkü ben TR böyle. Doğru bu arada. Doğru, Doğru mu? Mı? Kime yürüdün? Ben çok beğendiğim erkekler olursa yürüyorum. Kim mesela? <laughs> Futbolculara falan mı yazıyorsun? Yok futbolcular bana yazıyor. Futbolculara ben yazmıyorum. Futbolcular genelde yürüyen taraf oluyor. Futbolcular bayağı yürüyorlar. Sağlam yürüyorlar yani. Harbiden yürüyor futbolcular. Yüzünde hiç estetik var mı? Evet. Nerede var? Ya eridi, erimiş oldu. Evet, var mı? Var. Var. Ya yaptırdım çünkü ama eridi muhtemelen. Ne yaptırdın? Çene dolgusu. Ama çenen hep küçük senin. Evet işte yaptırıyor <laughs> yaptırıyor veriyor işe yaramıyor. Demek ki baya yüklü miktarda yaptırmak lazım yani. O yüzden gideceğim. E Cenaz 4 milyon takipçiye ulaştığında bu kız ne oldu diyeceksiniz yani. Genelde öyle oluyor influencerlarda da. İnsan yaptırdıkça yaptırası gelebiliyor. Ben yaptıranlar o yüzden bir şey demiyorum. Çünkü güzelleşiyorsun. Güzelleştiğini görünce birazcık daha yaptırmak istiyorsun. Bence güzellik kendini güzel hissettiğinde gerçekleşir. En geç bunları geç Allah aşkına. Oyun oyun yapıyor size burada. Ben seni bağlayayım yalan makinesine bakayım. Ben bağlandım kaç kere ha. Ben. Miymiş, miymiş? Öyle bence. Ben birazdan bağlayacağım. S söyle ne ha. sorayım? Tamam, bunu soralım bakalım. Güzellik bu demek miymiş? Tamam, sorasın. Bir ortamda senden daha güzel bir kız var ise onu kıskanır mısın? Hayır. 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 O kadar. Hayır. Bana ne dersin yani? Hayır. İzleyiciler de dikkat etsin. Cevap verdiği zaman acanızın yüzünde zaten hani da çok ne gülüyorsun de <gülüyor> gerek kalmadı <laughs> Niye kıskanıyorsun lan güzel kızları? Ya hayır dedim kıskanmıyorum ya. Yalan çıktı. Yalan mı çıktı? Evet. Yalan çıkmış. <gülüyor> <gülüyor> Yakalanmanın verdiği böyle bir şey var. Düşünmek için Yalan orada çıkmış. bir zaman kazanmaya çalıştın. Evet, evet, Yalan öyle. çıkmış. Güzellik fobin mi var? Güzellik fobim yok. Beğenirim kendimi. Diğerler kötü olsun mu? En güzel sen mi olacaksın en yani? En güzel ben olayım. Ben hep en güzel ben olayım yani. Herkes öyle ister. Niye öyle istemiyorum ki? En güzel ben olayım. Benim hiç umurumda değil. En yakışıklı ben olayım falan filan. Hiç. En iyi arkadaşına ihanet ettin mi? Yaptın herhalde bir şeyler İhanet yalan da olur evet. Sana güvenirken üzmüş de olabilirsin Baya dürüst. Bakıp da, Bayağı de, dürüst. Ben, e, benim ne bakıp görüyorum zaten. Baya dürüst. Ya benim bu makineye ya. ihtiyacım yok ki. Ben bana bir şey deyince zaten ben belli oluyor benim suratımdan ne o söylediğim. Acıyı yaşadım yani. Acıyı <laughs> yaşadım. Evet yani. Ne yaptın? Sevdiği bir çocukla çıktım. Şerefsizlik, karaktersizlik bu ama yani böyle de bir hanet olmaz ki. Niye Çocuğun da bende gözü vardı yani. Tamam senin onda niye gözün vardı? Hiç dünyada erkek kalmadı mı yani? Hayır çocukla birbirimize bir ilgimiz vardı. Sen Peki kız bir şey yaşamış mıydı daha önce? Kız bir anda ben hoşlandım ondan dedi. Ben de bizim onunla aramızda önceden bir şey olduğunu söyleyemedim kıza. Sonra ne yaptın? O Biraz senin. tartıştık ama sonra çocuğu ekart ettik yani. Kızla arkadaşlığımız devam etti. Ha. Kim bu çocuk? Eskilerden. Eskilerden. Lerden. <laughs> Eskiler değil, lerden. <gülüyor> Eskilerden. <gülüyor> Toplum içerisinde gaz çıkarıp başkası üzerine attın mı? Yani arkadaşın sevgilisini aldığına göre bunu da yapmışsındır. <laughs> Evet. Ne zaman yaptın? Yapıyorum arada. <laughs> bu bir alışkanlık sürekli her hafta. Bir Abi kere kim geç. yapmaz ki? Hiç, hiç. Sen... Toplum içerisinde hayatta yapmam, evde belki. Doğru bu arada. Doğru mu? Sana hiç Instagram'dan atan oldu mu? Ben direkt söyleyeyim, futbolcular. <laughs> futbolcular direkt atmış ama değil mi? Selam da yazmış. <laughs> oldu. Doğru. <laughs> Yani iğrenç değil mi ya? ben bana, bana da geliyor da iğrenç yani. Hayır iğrenç. Bir de özellikle şöyle insanların nasıl attığını anlamıyorum. Adam hem ünlü hem de evli hem de çocukları var. Oha kim o? Bana niye söylemedin? Bana paylaşamayız hiç? Yani. Bana niye söylemedi? Hayır ben de dedikodu yapılır yani böyle şeyler. Paylaşalım diye değil yani. merak gittim? Kim lan bu şerefsiz? Videodan sonra söylerim ya. Yani. Şu an paylaşamayız. Ne? Şu an ünlü. Paylaşayım ya. Evli ve çocukları var ya. Yani. Evet. Tam şu an söyle demiyorum zaten. Bana tamam. göster sonra. Ay şerefsiz. Böyle evli adamlar çok yazıyor yani böyle. Evli onların... adamların korkusu yok galiba. Ya eşlerini alıp atmak istiyorum. Nefret ediyorum öyle insanlardan. Bilmiyorum ya bana bir evli kadın yazsa eşlerini atmazdım herhalde yani. Evet. Ne, ne gidiyorsun? Ne yapardın? Şu an bu bir teklif mi? <laughs> yani Hayır <evet> ya. Ya. <laughs> bu nasıl bir şey yani şu Hayır, an? Hayır eşlerini atmazdım ama bir cevap da atmazdım. Yani hiçbir şey yapmazdım anlamında. <laughs> Arkadaşım dediğin birinden hoşlandın mı? Hayır burada güzel oynadı. Yalancı! Ama yemezler. Yalancı! <laughs> Kimden hoşlandın lan? Adını da söyle tam olsun. Yok adı bende kalsın. Minik kalbime söz geçirememiş olabilirim Enes. Nerede kalbin? Burada. Minik bir kalbime. Minik kalbime söz geçiremedim. Hoşlandım ne yapayım yani? <laughs> İyi tamam o zaman üstüne gitmeyeceğim. Tamam üstüme gelme. Daha önce sevmediğin biriyle çıktın mı? Hayır. Niye bağırıyorsun? <laughs> Net olsun diye. Ondan gidiyor cevap. Net zaten. olsun diye hayır. Ondan <laughs> geçiyor cevap. Suçlular daha çok böyle bağırarak konuşuyor. <laughs> Suçlu bir adam. Suçumu mu meyilliyim? Vay be ne için çıktın sevmediğin biriyle? Hayır diyorum ya. Tam işte yalan çıkmışsın çıktı. yalan çıktı. O da mı yalan çıktı? <laughs> Kıyamadım, beni seviyordu. Kıyamadım. Kıyamadım, ben de dedim ki zamanla severim, ben de çıktım. Farklı, yani ben de kırılmasın diye çıkardım yani. Daha önce hiç birisini aldattın mı? Cinsel olarak falan. Cinsel olarak değil. Nasıl? Başka biriyle mesajlaşmıştım. Bu da bence aldatmak sayılabilir. Okey, senin aldatma tabirine göre. Benim aldatma tabirime göre aldatmak sayılır yani. Tamam. Evet. Küçüktüm o zamanlar. Bilmiyordum ilişki nasıl olur. Nasıl olur? Takılıp duruyordum herkesin. Ya. <gülüyor> <gülüyor> Öyle değil. Kaç bilmezdim yaşında? mesafe koymayı bilmezdim. Kaç yaşında? Lisede. Lise kaç? 10-11. İlkokulda yaptın mı 5-6-7-8? Ya o zamanlar zaten herkesle... Konuşurdum böyle Ya ben sosyal bir kızdım enes Sevgilim olmasa bile şeydi birazcık en, Ben ilk sevgimi lise 3'te yaptım Hayır vardı böyle ben okulda şey bir kızdım yani Neydin? Bunu izlerse okulda beni tanıyan insanlar da bilir Seke seke dolaşır uzun sarı saçlarım o zamanlar saçlarım belime kadardı bu arada Böyle diz çorap falan giyerdim böyle herkese böyle girerek dolaşırdım böyle bir insandım yani Okulun havalı kızı mıydın sen? Evet sanki? okulun havalı kızıydım Ha işte Okulun havalı kızı, okulun en havalı olmayan çocuğu bir gün geldi burada yalan makinesinde birlikte sorular soruyor. İşte gençler şu an ilkokulda, lisede falan filan hiçbir önem değil. Önemli olan sonuç 20 yaşınızı geçtikten sonra çıkıyor. Genç yaşımda da çok güzel yaşadım yani. Ben lisede de çok güzel yaşadım. Hep çok ben iyiydi. Yaşamadım. Ya benim hep ben yaşamadım. Ben şu güzel an güzel yani. yaşıyorum. Yani senin şu an çok iyi okey her şey harika. <laughs> Mutluydum hayatımdan. Hiç böyle mutsuz olduğum yalnız olduğum bir dönemim yoktu yani. Şimdi? Arada zorlanıyorum. Hayatım zorluyor <gülüyor> bazen. <gülüyor> Arada bir hayatın sillesini yiyorum. Okey. Senin olmayan bir şeyi aldın mı? Hırsızlık. Hayır. Hayır. Ya artık yalan söyleme be <laughs> kadın böyle. Gözümün içine bakıyor böyle. Hayır. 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 Almadım Hayır. Ya. Hayır. Sen kendine güvenmiyorsun ki çaldın mı çalmadın? Söyle ne aldın hadi? Neyi hatırladım biliyor musun? Takıldım takıldım dediğim burada yani. Takılmak da be. Ya görüştüm biri bir çocuk benim paramı çaldı kaç defa. Böyle bir şey yaşadım ben hayatta. Çalarsan bile. Çalmadım ben. Aldatırsan böyle Aldatmadım ya öyle. Çaldın aldattın hiç her şeyi makineye Gençtim küçüktüm toydum. Sonradan büyüyor insan. Bilmiyor önce ilişki nasıl olur şey. Ama hiç hatırlamıyorum birinin bir şeyini çaldım. Belki çok beğenmişimdir. Almışımdır bende kalmıştır. Videoların kurgu mu? Zaten çok videosu yok ki. Kaç tane kadar yapabilir ki? 5-6 videosu var. Evet Almış 6 mı? falan. Als. Ne ara başlayacak ki bu kız kurgu? Evet mi hayır mı? Hayır. Ama burada şöyle bir karışıklık var. Sen kendinden emin değil misin hiç ya böyle? Hayır ben Açıklı. demin mesela birinin bir şeyini aldım çıktım ya. Evet. Ben birinin bir şeyini almadım ki hatırlamıyorum. Be beynim unutmuş herhalde. Beynin unutmuş hmm. kalbin unutmamış ama. Kalbin. Minik kalbin sana yol gösteriyor. Minik kalbim unutmaz. Birinin kalbini çalmışsındır oradan dolayı öyle çıktı. Ya. Ay. Ya. Ayy. Bu çok doğru bir tespitti evet. Bilmiyorum. Yani tabii ki kurgu gibi hissetmiş olabilirsin. Sonuçta kamerayı açtığımızda daha enerjik olduğumuzdan dolayı belki yapmacık gibi hissetmişsindir kendini. Bilmiyorum. Modun düşük olsa bile o an onu açınca o mod düşük değil de mutluluk olmalı orada yani. Tabi yani. Hemen YouTuber oldun. Ana terimleri söyle. Gidip setteyken şey yapıyor musun? Sırf o gün mutsuzsun diye karakterin gülüyorsa mutsuz mu gülüyorsun? <gülüyor> diye. Bunda da aynı şey yani. Ya doğru. Bu biraz daha oyunculuk dışında ama. Burada her şey gerçek. Burası YouTube. <laughs> Enes Batur'la aranda arkadaşlık dışında bir şey yaşandı mı? Hı. Hayır. Hayır mı? Hı, hayır. Evet yine karışık bir... Hı. Cevapla karşı karşıya Verdiğin cevaptan emin değilsin yani. Yok hayır dedim demek ki öyle %100, değilmiş. %100 doğru da değil %100 yalan da değil. Karışıkmış işte Enes. Çorba karışık. gibi mi? Çorba gibi, karışmış demek. Kafan ki. gibi karışık mı? Kafam gibi karışık, evet. Kafalar karışık. Kafalar karışık. Beni hiç kıskandın mı? Evet. Doğru. Kimden? Genel olarak yani. Herkes oluyor mu? Herkes olabilir bu kişi. <laughs> Neden? Öyle yani, genel. Genel <laughs> yani olabilir ya insanlar e, arkadaşlarını e, canazca, paylaşmak istemiyor istemezler arkadaşlarını paylaşmaz insanlar bazen paylaşmak istemezler. Peki beni geçebileceğini düşünüyor musun takip sayısında? Ya hiç o şekilde düşünmedim <laughs> açıkçası. Bir kere... İşte Enes burada oturuyor ama Enes Batur gerçeği diye bir şey de var yani şimdi. Işte... <laughs> Kaç milyon abonen var? Şimdi? Bilmiyorum. 14. 14. 14,5 14 milyon. Hmm. Yani birinin gelip bunu geçmesi çok çok zor, zor bir şey Zor. Yani. Ve emek var senelerce. ya yani Enes çok küçüklüğünden beri bu işin içinde biri ve çok emek vermiş biri. O yüzden hiç o emekleri bir kenara bırakıp ben bugün Enes'i geçerim. Yapmadım yani. Ben Enes'in ilgili tecrübe ve deneyimlerinden faydalanıyorum <laughs> şu an. <laughs> Test skorumuz nedir ya? Doğru mu yalan mı? Neyim ben? Yalancı mıymışım? Karası bayağı arası. Bayağı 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 <gülüyor> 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 yalan ağzına yuva yapmış. Ne bir eski be? sevgilim vardı, o söylerdi bana yalan ağzına yuva yapmış. Sana mı? Yani. Haklıymış. Niye? Haklıymış çocuk. <laughs> ben de saçmalama ben yalan söylemem diyordum. Öyle mi diyordun? Yani? Ama ben gerçekten yalan söylemiyorum yani. Ben de hiç yani. yalan söylemem. Harbiden söylemem Ben de, de harbiden söylemem. Bağlamadım. En çok da kimden korkacağını söyleyeyim. Ben asla yalan söylemem diyen insandan korkacaksın. Ben asla yalan söylemem. Mesela onun gibi. <gülüyor> <gülüyor> ya ben keyif aldım birazcık da üzüldüm yani. Ya yalanmış ya hani hayatım yalanmış anladın mı? Öyle? Gerçek yüzümü gördüm de. Hani gerçek yüzümle tanıştım. Değildir ve kendinden emin değilsin sen. Ya biraz kafa karıştı şey alette de karışmıştır belki yani. Eyvallah. Hala mesela neyi çaldığımı hatırlamıyorum ama illa yapmış da olabilir bir şey beğenmişim ama da acaba belki çok beğenirim. Bakkaldan çikolata, bahçeden erik. En Enes'in Enes çikolatalarını yedim diye bir gün sabahtan akşama kadar kavga etmiştik. Ama onlar da çok güzel çikolatalardı. Ben saklamıştım özel olarak onları yani Olay senin çikolataları yemen değil, olay benim çok değer verdiğim bir şeyi yemen değil. Yani değer verdiğim şey de çikolata yani. Ama yani onu çok sevmiştim, yeme dedim yani. Sonra orada. gittim sana 15 tane o çikolatadan aldım ertesi gün. Olsun o gün önemliydi benim için. İşte mesela böyle bir insan. Karantinadaydık, çikolatalarımı yedim de yani kızarım tabii. Çok vardı tamam mı? <laughs> ya yerim tabii onları çok güzel. Yeme çakaları. demiştim yeme yeme. Dedin ama ne yapayım dayanamadım. Elim ayağım titredi oradan. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Özür dilerim biraz yalan söylediğim için. Ne oldu hani devralıyorsun? Karşımda sen olduğun zaman sanki senin videondaymışım gibi hissediyorum. Bak kendi videolarımı çok güzel başlayıp çok güzel bitirebiliyorum. Zaten 3-4 tane videom var daha. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Yanına Kendinize... çıkan video tıklayarak diğer duz, videolara gidebilirsiniz. Sus. Dur tamam Enes Batur olacağım. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yanına çıkan diğer videolara tıklayarak diğer videolarıma gidebilirsiniz. Hoşçakalın. Küçük kadın dirty girl konuşmaları yapıyor Ya ben dirty girl değilim ya Sen çok dirty bir girl Dirty bir girl değilim Enes Fifty percent dirty Yüzde elli dirty mi? Evet İngilizce de biliyor Sağol <laughs>